Reenkarnasyon nedir? Reenkarnasyon, bir kişinin ölümünden sonra ruhunun başka bir bedende yeniden doğması inancıdır. Bu düşünce, özellikle Hinduizm ve Budizm gibi inanç sistemlerinde yaygındır. Peki, reenkarnasyon gerçekten mümkün mü? İşte geçmiş yaşamlarına dair ilginç anılar hatırlayan insanların hikayeleri. James Deininger, iki yaşında iken eski bir uçak kazasında hayatını kaybettiğini söylemeye başladı. Küçük James, sürekli olarak bir pilot olduğunu ve uçağının Japonlar tarafından vurulduğunu anlatıyordu. James, kazanın yaşandığı uçak tipi ve pilotların isimleri gibi doğru detaylar verdi. Ailesi, araştırmalarının ardından James'in geçmiş yaşamındaki olayların gerçekten doğru olduğunu keşfetti. James, Birinci Dünya Savaşı sırasında hayatını kaybeden James adlı bir pilotun reenkarnasyonu olduğu ortaya çıktı. Devi, Hindistan'da dört yaşındayken başka bir yaşamı hatırladığını iddia etmeye başladı. Kendisinin Mathura'dan olduğunu ve Delhi'deki bir adamla evli olduğunu söylüyordu. Annesi bu sözlerin bir anlamı olup olmadığını sorguladı ve Shanti'nin yaşadığı köyü ziyaret etti. Daha sonra ismini ve evlendiği adamın ismini doğru şekilde söyledi. Yapılan araştırmalar sonucunda Devi'nin bin dokuz yüz otuzlarda ölen bir kadının reenkarnasyonu olduğu ortaya çıktı. Ahmet Delibalta, Türkiye'de reenkarnasyon deneyimlerini anlatan ilginç bir örnektir. Ahmet, birkaç kez ölümden döndüğünü ve hayatında farklı bedellerde yeniden doğduğunu iddia etmiştir. Özellikle bir trafik kazasında hayatını kaybettiğini ve sonra yeniden doğduğunu belirten Ahmet, geçmiş yaşamlarıyla ilgili net hatıralara sahip olduğunu söylemektedir. Ahmet Delibalta, ölümden sonra farklı kültürlerdeki ve mesleklerdeki kişilerin hayatlarını yaşadığına inandığını ifade etmiştir. Bu tür deneyimler, reenkarnasyonun varlığına dair merak uyandıran bir başka örnektir. Bu tür olaylar, reenkarnasyonun gerçekten var olup olmadığını sorgulamamıza neden oluyor. Peki ya siz, bir başkasının geçmişini hissediyor musunuz?